Koş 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 koş.
Bismillah, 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 bismillah. Uzak ola, uzak ola, uzak ola.
Ana! Ana!
Malemini! Dayı gibi kendini açmayasın.
Ne yapıyorsun ana?
Anam!
Ya bırakın beni! Yaşamak istemiyorum kalbi. Yaşamak istemiyorum.
Ana ne yapıyorsun? Çıkar şunu ya.
Aklı başında değil zar.
İn aşağı, in anacığım.
Haydi yen yen.
İn, geç, geç otur şuraya. Ya, ya kendini düşünmüyorsun. Bizi de mi hiç düşünmüyorsun ana?
İkinciyi getirdi, sesim çıkmadı, kabul ettim. Üçüncüyü getirdi, boynum kıldan ince dedim. Yok ama ben bu evdeyken dördüncüyü neyi getiremez ha.
Ya ana sen kendini ne hırpalıyorsun? Buluruz bir hal çaresi.
Yok Nazgül yok. Benim derdimin dermanı kara topraktı.
Deme öyle anacığım, deme öyle.
Au! Kaan bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Ben işte size saatlerdir diyorum ha. Dünyanın sorusu geldi. Geldi geldi.
Ya ana deme öyle diyorum, deme öyle diyorum, yine aynı şey diyorsun.
Kaan koş git baksana şuna neymiş.
Gidip bakayım mı?
He git.
Sen anama bak, ben gidip geliyorum.
Tamam.
Yettim Afetim, yettim.
Kız bırak! Bırak atacağım!
Ayşe ana, Ayşe ana ne yapıyorsun?
Kendimi intihar ediyorum. Kendimi intihar ediyorum.
Ya dur. İyi halt ediyorsun. Aynı gün dellenin, hepiniz aynı gün dellenin.
Anam!
Bırak!
Anam! Ne yapıyorsun gözünü seveyim ya?
Kendimi intihar ediyorum.
Açlıktan mı ediyor kız?
Bu da bir nevi açlık sayılır.
Gel anam.
Sevgiye açım. Kocama açım, kocama. Açım, açım.
Ana! Ayşe anamın her yeri birbirine karışmış vallahi.
Abi ne oluyor burada ya?
Vallahi hiç iyi şeyler olmuyor Şirin. Yani analarımız sanki haberleşmişler gibi hepsi birer birer kendilerini... As... At... Asiye'ye koş çabuk.
Ya niye?
Soru sorma kızım, koş, koş, koş.
Ya.
Anam, anam tamam.
Anne.
Ana. Aa, bir şey oldu, vallahi bir şey oldu. Ay, Ayşe anaya bakın, ben geliyorum.
Bırak! Bırak beni atacağım kendimi aşağıya.
Aman bakamayacağım, asmış mı kesmiş mi ne yapmış?
Ya abi ne diyorsun sen? Baksana bir sürü ilaç içmiş.
Ha ne? O iyi. Yani e, Asiye ana. E, Asiye ana. Asi, Asiye ana. E, e, Asiye ana.
Lan Asiye ana!
Abi ne yapıyorsun sen? Dur, öldüreceksin annemi.
Kızım ben ne yaptığımı biliyor muyum ya Allah Allah. Ya sen de en hızlıları çıktın be Asiye ana.
Ya abi ne duruyorsun? Hadi hastaneye götürelim.
Ya kızım benim aklım başım yerinde mi zannediyorsun? Bugün evde topluca intihar faciası yaşanıyor.
Hadi abi hadi.
Çek bir şey yap. Kaldır.
Anne.
Cemil, Nevzat açın kapıyı açın. Al al al. Çabuk.
İstemiyorum.
Kapıda da yardım
İstemiyorum.